Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Yanımda kardeşim var. Bugün sizlerle birlikte anime anime tycoon oynuyoruz. Yanımda kardeşim var. Sen ne seçeceksin? Ben Luffy seçeceğim.
Mavi mavi.
Sen mavi mi seçeceksin? Neymiş bakayım mavi? Bakugo. Tamam, gir bakayım maviye. Ben Luffy Kakashi'yi seçeceğim ya ben. Kakashi'yi almışlar. Ben Luffy'yi alıyorum o zaman. Sen geç bakayım. Kırmızı olan. Gir bakayım.
Daha önce galiba bunu oynamıştım ama.
Yok ya. Ya arkadaşlar sorun oldu tabii ki de şimdi. Alayım bakayım. Sesi indir lan. Ben sesi indireyim arkadaşlar. Sen de sesi indir. Sen de sesi indir Juri. Ah, tamam tamam.
Bak bakayım.
Tamam tamam tamam. Evet arkadaşlar, şimdi kaç para var? dört yüz çok para bence. Alayım şöyle. Oha. Aa, bunda aa, aa, tamam.
Aa, yapamıyorum.
Arkadaşlar biraz ses gelebilir size. Babanın sesi tabii ki de.
Aa, iki tane yaptım.
Sus. Tamam sus lan. Hey. Çok konuşma. Çok konuşuyorsun ha.
Seni görüyorum.
Evet arkadaşlar, Roblox videosu geldi tabii ki de. Atacağım ben. Yani video çektim. Bu sizler elimden gel gelene kadar video atacağım. Tabii ki de. Ama arkadaşlar siz de yani bu e, videoların hakkını verin.
Aa, ben üç katını yaptım.
Like atın. Çünkü kanalımda hiç abone olan olmamış. Sadece dört kişi veya üç kişi, ben nereden bileyim. Onlar sadece abone olmuş. O yüzden lütfen
Bana sorsan.
lütfen Joey, bu videoya kaç like istiyoruz?
on like.
on like mı? Tamam. Geç ya. Buradan birisinin birisinin şeyini çalmış olabilir. Neyse sorun yok. Lan ben, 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 ben nereye? Ha, tamam o ara unutmuşum. Bayağı bir unutmuşum ya Roblox'u.
Hocam biri senin evine geliyor.
Gelsin bakayım, gelsin gelsin.
Ben benim bana kapıyı açmadın.
E, üstten geçsene, üstten geçebiliyorsun. Ha?
Ben ikinci katı yaptım.
Baksana herkes herkes geldi evime. Ne ne istiyorsunuz evimden?
Hocam bunu dövsene be.
Bende silah yok, silah ha. Bak şey istiyor. Yok tahalluf. Adı neyse ben nereden bileyim.
Ben gidiyorum. Ben yapana kadar sen bulursun.
Hadi gidin gidin. Ben burayı kapatacağım çünkü bin istiyor. Aa bende, oha bende çok, bende iki bin var.
Hocam cam yapacağım.
Gene bin istiyor. Gene al. Aa, otuz beş param kaldı. Artık gelemezsiniz evime. Hiç kimse gelemez artık.
Ben seni, sen, ben seni evine sokmayacağım.
Ben evim dolu. Ya bana ne oğlum?
Challenge mi yapıyoruz burada?
Aa sekiz yüz elli. Bak yap bak. Bu neymiş? Oha. Halı mı yapıyor? Boş boşmuş ya. Keşke yapmasaydım. <clears throat> Oha, o nasıl araba sesidir ya? Böyle araba mı olur? Hadi hadi bin bin hadi hadi hadi.
Ben tek tek yapmıyorum, direkt yapıyorum.
Evet arkadaşlar, hiç kardeşim de video gelmiyordu. O yüzden ben de atmak istedim. Minecraft videoları da gelecek. O kadar içerik. Minecraft videoları da gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Ama elimden gelen o kadar içerik çektim. O kadar içerik yapıyorum. O yüzden siz de bir hakkını verin lütfen. Hakkını verin. Gel hadi gel. Kapıyı açtım sana. Hadi gel.
Gelmek istemiyorum ya daha çok.
Ben sana demiyorum ki, bu adama diyorum. Hadi gir gir. Kapı açık açık.
Ya oğlum camı az önce yaptım ya.
Ya tamam, ben gelin gelmiyorsun gelmiyorsun. Bana ne oğlum?
Hocam bunlar ikimizler camı yaptım, gidip beni cama cama yaptırmadılar.
Aa, aa silahım, bir tane silahımı yaptım mı ne?
Bakayım.
Aa lan bu silah değilmiş ya. Bu neymiş?
Ya o dekore.
Ne dekorası bu şey yapıyor ya, neydi? Aa bakın oldu işte yanımda. Şu an bende böyle kırmızı kırmızı bir şeyler dönüyor.
Hocam arkadaş edelim, savaş yapalım mı?
üç bin işte, üç bin lan ben de aa dur. İstiyor musun?
Hocam.
Gel gel kardeşim, kapıyı açtım, gel gel.
E yok diyor, diyorum ki arkadaş yapıp şey yapalım mı?
Adam nasıl çıkmaya başladı?
Arkadaş yapıp savaşalım.
Tamam tamam sus ya sus. Tamam tamam yeter.
Tamam.
Önce evlerimizi bitirelim, sonra savaşacağız zaten. Hop.
Ya ben de yüz bin istiyor ya Rabbim ya.
Go diyor. Go, sen ne diyorsun? Go ne? Adam çıkamıyor.
Go demek yani git.
Biliyorum biliyorum da. Yok adam ne istiyor benden? O ne için go diyor?
Aa lazerimi yapmışım ben.
Aa üç bin.
Farkında bile değil.
Aa lan torun çekici elimde. Bu ne? Bak. Torun çekici.
Hocam vursana bir tane.
Bende torun çekici var ha. Valla bir tane kafana vururum. Aa adam, adam öldürdü lan. Adam öldü.
Hocam dur geliyorum geliyorum.
Bu kaç bakayım? altı bin.
Altın bakayım.
altı bin ne ya? Üf üf. Bakın arkadaşlar.
Bana çok para gelmiyor aslında.
Arkadaşlar bence çok zaman alacak. Hadi acele edelim lütfen. Para acele gel bak senin adın. <laughs> Neyse.
Ben ben bazı ben bazen evine gidiyorum birazcık param çok olsun diye.
Para aa dur dur ben niye orada dur. Şöyle hemen şuradan şurayı kurayım.
Kapıyı aç lan.
Ben de diyorum ben niye bu kadar böyle yapıyorum boşuna. Kendini öldürdü kapı önümde hem de. Ondan sonra.
Evimi unuttum, ne yapayım?
Bir daha evime geleni var ya, uy direkt lazere uuu yapar. O nasıl arabası?
Torun çekici çok güçlü ya.
Bu butona vuruyor, herkesi öldürüyor.
Yani Spider-Man bile, Spider-Man de bile güçlü.
Hadi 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 hadi. Çok konuşma, çok konuşuyorsun ya. Konuşma. Terbiyesiz. Çok konuşuyorsun.
Şimdi o kaç istiyordu? beş bin. Oha. Ya o kadar para isteyin Allah aşkına ya. Bak bu ne istiyor? Bu neymiş? Bu Robux aslında. Git. iki yüz kırk dokuz. Lan kaç istiyor lan o Robux'u? Bakayım. Hadi. Ne ister? Bunu alın parayı. Aa, Allah vururum herkese. Ben ben kendimi öldüreyim ya. Hop. Bakın arkadaşlar. Cesedim hala duruyor. Şimdi doğacağım zaten.
Aha.
Aa. Ne oldu öyle ya? Arkadaşlar ne oldu bize?
Ne bileyim ben şey ikincisini yaptım diye aa diye şaşırdım. Bilmedim yani.
Bende ne oldu arkadaşlar? Aa. Ben niye geriden var?
Abi.
Aa, Naruto var. Arkadaşlar ben buraları her zaman keseceğim. Buralara bir şey yapacağım. Buralara bir yapıp geleceğim. Kesiyorum o zaman.